E oturalım işte böyle ne güzel çadır Sen cennete uçtu ama kokun sinmiş yatağıma gündür sana söyleyemediksin bebenim şey mi olur diyorum seni kaybettik alamadım bir türlü yokluğuna gül bebeğim sensiz yaşamak ne kadar zor ayrılık acısını gel bana sen nasıl kıydın kendine gül bebeğim yine annem uğradı kaçar

Sensiz yaşamak ne kadar zor Ayrılık acısın Gel bana sor Nasıl kıydın Kendine gül bebeğim Aslı Göz iyi misin? Karıştı yağmura Damla damla Süzülüyor toprağa Bizi anca Ölüp ayrıl diyordu bana. Söyle nasıl kıydın kendine gül bebeğim. Seni benden ölüm bile ayıramadı işte. Nasıl kıydın kendine söyle gül bebeğim. Nasıl kendine, gül Al. Teşekkür ederim. Ee, gideyim ben artık. Yani sağ ol yanımda olduğun için. Ayıpsın her zaman. Seni bırakacağım diyeceğim de en son olayları biliyorsun işte. Kusura bakma o gün için. Hmm. Açmayacak mısın? Sonra ararım ben onu. Gideyim ben. Tamam. Her zaman yanındayım biliyorsun. Biliyorum, teşekkür ederim. Sağ ol. Aslı! Mehmet, hadi ben kaçtım, tatsızlık çıkmasın. Ne yapıyorsun ya sen? Bir dahakine bu kadar şansım olmayacak. Ne yapıyorsun? Yürü ne, ne yapıyorsun? Ya bırakır mısın beni Aslı! Ne demek? Ya Mehmet gelmeyeceğim ben, bırak. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ya bırak diyorum Mehmet. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yaptığını sanıyorsun? Bırakır mısın? İnsanlar bakıyor. Aslı yürü. Ya gelmek istemiyorum. Ne yapıyorsun Aslı ya? Aslı yürü. Ne yapıyorsun? Ya. Ya bırak. Ben senin şoförün değil. Öne oturacaksın. Bırak. Böyle mi yapacaksın ya? Her seferi beni takip ederek yanına gördüğün her adamı kapatarak mı koruyacaksın? Evet böyle koruyacağım. Sen ne yaparsan yap seni bırakmayacağım. Anladın mı? Aslı biraz konuşabilir miyiz? Aslı. Konuşacak bir şey yok Mehmet. Aramızın bozuk olduğu her an o çocuğun yanımıza bitmesi normal mi? Senin her sinirlendiğine birini dövmem mi gerekiyor illa? Kafa attın resmen çocuğa. Tamam gözüm döndü. Haklısın. Bir sakinleşim, gel. Yemek yiyelim. Aç değilim ben. Bütün gün senin için yemek yaptım ya. Bir nefes olsun iyi gelsin diye. Sorsaydın öncesinde bana. Daha ne kadar sürecek? Ne kadar beni cezalandıracaksın? Ben kimseyi cezalandırmıyorum. Aslı benim de çocuğum da o. Ben hem seni kaybetme korkusu yaşadım hem çocuğumu kaybettim. Niye bütün her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyorsun? Niye beni suçluyorsun? Niye birlikte göğüslemiyoruz? Neden acım paylaşmıyorsun? Sana sarılamıyorum bile. Sana ihtiyacım var Aslı. Aslı. konuşamayacak mıyız? Aslı, bağır çağır ama bana bir şey söyle. Susma. Ben de sana yalvardım, hatırlıyor musun? Sana yalvardım, konuşalım, beraber atlatalım dedim. Neredeydin gittin? O salağın peşine, Hatice'nin peşine gittin. Gittin onunla dertleştin. Bizi burada yalnız bıraktın. Neredeydin? Sana kızgındım. Ben de sana kızgınım. Ben de sana kızgınım. Sen çünkü bizden vazgeçtin. Ben sizden vazgeçmedim. Niye gittin benim bebeğim o zaman? <laughs> Benim bebeğim o zaman niye gitti? Niye gitti? Niye öldü benim bebeğim o zaman? Ben kimin yanına geliyordum Mehmet? Ben neden bu kadar dikkatsizdim? Niye, niye? Özür dilerim. Bırak, bırak dileme. Benden özür falan dileme. Bu yüzden konuşmuyorum. Hiçbir şeyin yok. Görüyor musun? Bak bu odaya görüyor musun? Bak odaya bir bak. Aslı, bak anlayışlı olayım diyorum. Acım var diyorum, susuyorum. Ama bizi bu duruma tek başıma ben getirmedim. Bu suçu bastırmak, senin yaptığın suçu bastırmak. Ben susmak zorundaydım. Ben senden zaman istedim. Aceleci davranan sendin. Şimdi niye her şeyin suçlusu ben oldum? Hı. Beni öyle nasıl suçlayıp gidemezsin. Bana esip yağmazsın bu şekilde. İstersen bütün evi kır parçala. Bugün bu hesaplaşma olacak. Senden nefret ediyorum. Senden de kendimden de nefret ediyorum. Oldu mu? Duydun mu? Ben de senden nefret ediyorum. Ben de senden de kendimden de nefret ediyorum. Oldu mu? Git o zaman. Niye duruyorsun? Git. Git madem beni affedemeyeceksin. Gitsene. Git o zaman. Git koş Hatice'ye koş. Bırak Hatice Hatice. Yeter. Senden başkası yok diyorum. Anlamıyor musun? Ne yapsam senden gidemiyorum. Ne yaptım ben sana? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Seni sevmekten başka, bizi korumaya çalışmaktan başka ben ne yaptım? Ne yaptım? Özür dilerim ya! Özür dilerim! Annemin kızı olduğum için özür dilerim senden tamam mı? Git şimdi! Git tamam git git! Git tamam defol! Git!